için ortamı sahipsiz bellemek, yani sahip yok, ateist diyor ki sahip yok, dolayısıyla ben sorumsuzum, istediğimi yaşayabilirim. Eğer hakkı reddeden bir deistten söz ediyorsak bu sefer yön kötü yönde. Yani batıl, batıl toplumdaki deistik meyli olumlu yöndeki bir adım olarak ifade ettik ama hak toplumda deizme doğru bir yönelim, bunun istikameti aynı yere olsa da yönü bunun olumsuz, zıt. Böyle bir kimse aynı sonuca varmak istiyor. Dolayısıyla sahip bana seslenmiyor, bana yol göstermiyor, bana şu helal, bu haram demiyor, yok böyle bir şey. Dolayısıyla ateistin oluşturduğu o sorumsuz ve sahipsiz ortama o da kavuşmuş oldu. Bir, bir kudret yaratmış ama hiçbir şey söylemez, niye yarattığını da söylemez. Halbuki İbrahimi akidedeki en temel e, mantıksal zeminden, zeminlerden veya esaslardan biri de Cenab-ı Hak onu bize haber verdi. Buyuruyor ki اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينَ. Beni yaratan bana yolumu gösterir. Yani değil mi ki yaratmış? Yani niçin yarattın? Neden yarattın? O kadar kendinden emin ki اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي, beni yaratmış, bak buradayım. Bundan eminim, bu birinci koşul sağlandı.
Yani beni yalnız başıma bırakmaz, başıboş bırakmaz.
O zaman bırakacak değil. Yani beni burada var ettiğine göre düşünün, bir kuyunun ortasında dibinde gözünüzü açtınız. Hiç öncesini hatırlamıyorsunuz, bilmiyorsunuz.
Nereye gideceğinizi bilmiyorsun.
Kendiniz kendinizi o kuyunun dibinde yapmadınız. E sizi bir buraya atan biri var ya da burada sizi var eden biri var. Dışarıya seslenirsiniz. Yani kim beni buraya koydu? Bir gün gelecek elbet. Bir gün bana yolumu gösterecek. Bu çok temel mantıksal bir zemin ve esastır. Deistik söylem buraya karşı yolu yürüyor. Yani bu açıdan baktığınızda korkunç bir e, mantıksız ve akletmeyle ters düşecek. Dolayısıyla deist bu anlamda asla huzurlu olamaz. Çünkü yani huzurlu kalabilmek için belki Yaradan'ı seçerek biraz hafifletti üzerindeki baskıyı ama o yarat var olduğunu kabul ettiği Yaradan'ın kendisine bahşettiği ve her an yaşattığı hayatı niçin yaşattığına dair bir söylem geliştiremiyor. Geliştirse onunla ilişkilendiremiyor. Kendi elinde kendisinin ürettiği bir şey olarak kalıyor. Nitekim bunun tesirlerini görüyoruz. Kimi deist söylemler böyle ahiret varı, ödül vari, vari şeylere yakın üretimler içerisindeler. Yani fix tek tip bir deistik söylem yok.
Yok.
Kimisi diyor ki aklederek doğru bildiğimiz, yanlış saydığımız şeylere dikkat edersek bu iyi bir sonuca yol açabilir.
Ahireti kabul edenler.
Sonuçta var eden bir kudreti tanıdığına göre. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle akleden iradenin birinci basamakta kestireceği şeyin zat-ı ilahi değil. Zat-ı ilahi de zaten şek yok. قَالَتْ لَهُمْ رُسُلُهُمْ اَفِ اللّٰهِ شَكٌّ. Resullerin hepsi aynı şeyi söylemiş. Allah hususunda şek mi var?
Akleden kimsenin ilk kestirdiği sonuç bu hayat sahipsiz değil ve yaptığım hiçbir şeyde sorumsuz değilim. Yani her şeyin bir hesabı sorulacak. Ceza düşüncesi, hesap vereceği düşüncesi akleden insanın. Bu deist yaklaşım içerisindeki bir kimse bunun baskısı altında sabahından akşamına, çünkü sorumsuz bir ateist gibi yaşayabiliyor. En azından e, Yaradan'a karşı sorumlulukları tanımıyor. Yataydaki insanlara karşı sorumlulukları zaten ateistler de belli ölçüde yaşıyorlar. Ama Cenab-ı Hakk'a karşı bu rahat tavrının bir hesabı olacağı düşüncesi. Hani önceki hafta da konuştuk, yemek yiyip yiyip duruyorsunuz, çıkışta bir hesap verilmeyeceği rahatlığıyla, ama ya varsa diye böyle ya çıkarken e, şu kadar yemek yediniz hesabını derlerse diye bu e, onu eğer içtenlikliyse ve kalbinin sesine kulak veriyorsa e, hayatı boyunca sürekli rahatsız eder.